Arkadaşlar hepinize yeniden merhaba. Yine yeni bir video ile beraber sizdeyim. Tofaş'ın yapımının part 2'sindeyiz. Aracımızın ikinci günündeyiz. Yine garaja geldik. Bir önceki videoda izlediğiniz gibi işte çelik jantını falan taktık. Yerine uymuyordu. İşte egzozunu falan yaptık. Basma işi yetişmedi. Şimdi bugün onu hallettirdik. Onun da videosunu hemen ekleyeceğim. Ona ben kendim gidemedim. Arkadaşımı gönderdim. Hasan zaten tanıyorsunuz, videolarda gördünüz. Onu gönderdim. O orada videosunu çekti. Onu da ben ekleyeceğim. Hemen onu ilk önce izleyelim. Daha sonra aracımıza ne yapacağımızı hemen videosunu devam edelim.
Give a damn about a hater when I feel like it. Not today, not today, not today, not tomorrow. Get out my way, please, I'm tryna get paid. Not today, not today, not today, not tomorrow. Get out my way, please, I'm tryna get paid, yeah.
I've been broke for 27 years. I ain't going for 28. Been seeing you niggas flexing and finessing this shit. You know I ain't never ate. Been seeing you shining, all that designer. You ain't get your little bro plate. That's how I know you fake. Bitch, that's how I know you fake. Get it straight.
Evet arkadaşlar, aracımızı şöyle birazcık indirdik aşağıya. Zaten fark ediliyordur videoda. Çok basmadım. Böyle tadında bıraktım. Yani benim gözüme güzel geldi şu an. Hoşuma gitti. Bu şekilde bıraktım. Şöyle görüyorsunuz. Hemen önüne geçeyim. Ön tarafı da böyle. Bu şekilde aracı bıraktım. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen şöyle aracın arkasına geçeyim. Bu arada çayımız orada demleniyor. Şimdi aracın ilk önce arka tamponunu boyayacağız. Tamponun altını boyayacağız. Aynı gövde rengine. Daha sonra ayna kapaklarını boyayacağız. Ayak altı led çekeceğiz. Gösterge ışıklarını değiştireceğiz. Ondan sonra ön tarafına geleyim. Ön tarafında sinyal ampullerimizi değiştireceğiz. Sinyal camlarını değiştirdim. Ampullerini de değiştireceğim şimdi. Sol ve sağ olmak üzere. Şu far tarafındaki çıtalarını boyayacağım. Far kapaklarını, sis farlarının kapaklarını boyayacağız. Evet, şimdiki videomuzda bunları yapacağız. Hep beraber izleyelim, görelim. Bakalım nasıl sonuçlar elde edeceğiz. İzlemede kalın. Şimdi ben de dedim şöyle bari jantları temizleyeyim. Jantlarımız çok pis duruyor. Şöyle biraz kendi kendine kiri aksın. Daha sonra şöyle bezle sileceğim. Şöyle üstlerin ıslaklığı bayağı geçiyor. Şöyle aralarını silelim de çıkan kirler çıksın. Çok temiz olacak diye yapmıyorum. Sadece çıkartabildiğimizi çıkartalım.
Evet, şimdi aracımızın arkasını şöyle maskeledik. Tamponun altına astarımızı çekiyoruz. Arkadaşlar her şeyi biz kendimiz yapıyoruz. Ustaya vermeyi biz de biliriz ama biz bundan daha çok zevk alıyoruz. Her şeyde kendi emeğimiz var. Şöyle şimdi sıra aynada. Şöyle bir kat attı. Çay güzel bir içecek ya. Şimdi ne yaptık? Şu ön panjuru söktük. Şu farın altındaki kaş siyahtı. Onu da hemen şöyle boyadık. Aynamızı boyadık. Şöyle gelelim. Ya böyle de bir sert durdu ha. Neyse bundan sonrakini de öyle yaparız. Hemen bu da boyandı. Şöyle arkaya geldim. Arka tamponumuzun da ikinci katını atıyor. Evet arkadaşlar, çalışınca oluyor. Yaptık bayağı bir şeyler. Bakalım videonun devamında sizlere nelere göstereceğiz. Her şey yolunda giderse inşallah, bir aksilik olmazsa güzel şeyler göreceğiz bu akşam. Evet arkadaşlar, şimdi arka tamponumuz bitti. Şöyle size göstereyim ben komple. Artık o bir Selex. <laughs> Evet, işlemlerimiz hala devam ediyor. Saat 11 oldu ama durmak yok. Şimdi aynaları sökeceğiz. Şöyle aynaları da göstereyim. Birazdan da bitmiş haline gösteririm. Şimdi onları söküyoruz. Evet arkadaşlar, aracın dışında işimiz bitti. Boyama işlerini yaptık. Lastik jantlarını falan temizledim ben. Şimdi göstergemize led çekeceğiz. İçi bayağı sönük. Led koyacağım. Yeşil. Yeşil değil mi abi ampul? Yeşil led koyacağız.
Ayak altı ledlerini de yapacağız. O da yeşil.
O da yeşil. Hepsini bu gece yapmaya çalışacağız. İnşallah videoyu yetiştirebiliriz. Hepsini bu gece yetiştirebiliriz. Aracı muhtemelen bu gece garajdan çıkarmayacağım. Çünkü dışındaki boyalar falan kurumadı. Şöyle zaten daha gazetesi falan duruyor. Kurumazsa eğer çıkartmayacağım. Kurumazsa eğer çıkartmayacağım. Kurursa eğer çıkartacağım arabayı. Bakalım. Biz işlemlerimize devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi ledimizi çektik. Hep beraber büyük bir heyecanla bekleyelim. Şöyle bir son toparlamalarını yapıyor. Ben diyorum ki aracın şu torpidosunu kaplayalım arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Şöyle bir karbonla böyle bir güzel bir görünüm verelim. Eğer siz de mantıklı buluyorsanız bana yorumlarda belirtin. Evet, açalım.
İstiyorsan gösterebilirim.
Aç. Oo. Gayet güzel. Şöyle bir flaşı kapatayım bir dakika. Evet arkadaşlar, bence gayet güzel oldu. Siz de düşüncelerinizi yorumlarda belirtin. Evet arkadaşlar, şimdi ayak altı ledimizi yapıyoruz. Biz kablo balansını çektik. Nereden çektik? Hemen şöyle kaloriferin açma kapama yerindeki olan ışıktan çektik. Şu arkadan doğru kabloyu çektik. Şöyle hemen bağlantısını yapıyoruz.
Sigortadan da çekebilirler. Çakmaklıktan da çekebilirler.
Aynen öyle. Nereden kolayınıza geliyorsa oradan çek.
Benim kolayıma kalorifer göstergesinin ışığından çekmek geliyor. Daha doğrusu hep oradan çekiyorum.
Şimdi yerine yapıştıralım. Sonra deneyelim hep beraber.
Taş gibi oldu.
Deneyelim.
Benim.
Wow. Şöyle flash kapatayım bir dakika. Evet arkadaşlar, şu an bu şekilde. Hemen aynı şekilde sağ tarafa da yapalım. Hemen oraya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, işlemlerimiz bitti. Bu akşamlık bu kadar. Aracımız böyle gözüküyor. Geri kalan işlemler yarın ne yapıyoruz? Amerikan Park yapıyoruz. Xenon far, sislere falan xenon takıyoruz. Aracımız şu an bu şekilde. Şöyle etrafından bir döneyim aracın. Hatta şöyle geçeyim.
Evet, aracımız bu şekilde. Geri kalan işlemlerin videosunu bekliyorsanız eğer yorumlarda belirtin. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Evet arkadaşlar, hepinize yeni bir günden merhaba. Yeni Tofaş'ımızla neredeyiz? Sanayideyiz. Ne yapıyoruz? Jantlarımızı değiştiriyoruz. Temiz jantlar buldum. Sıfır jant almadım arabaya. 5 kol jant aldım, şöyle görüyorsunuz. Lastik ebatları biraz büyük. Lastik ebatları değişecek. Onlarla ilgili bilginiz olsun. Ne yaptık arabaya başka? Önüne havlu aldık. İşte koltuk kılıflarını falan değiştirdik. Şöyle araç uzaktan böyle duruyor. Evet, sanayideyiz hala. İşimiz neredeyse bitmek üzere. İşte jantlarımızı değiştireceğiz. Daha sonra lastikleri değiştireceğiz. Aracımız tamamen bitmiş olacak arkadaşlar. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Videoyu da muhtemelen bugün montajını yapar, bugün yayınlarım. Bir aksilik olmazsa sizlerle hep beraber izleyelim, görelim. Yorumlarınızı falan merak ediyorum. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.